Selamünaleyküm arkadaşlar. Birinci videomda mısırları haşlamıştım. Sonucu ne olacak diye bekliyordum. Ben de merak ettim. Şimdi tavaya bunu koydum. Şimdi tereyağı koydum. Şimdi kavuruyorum.
Blender'ın telini mi istiyor?
Oo. Evet.
Çırpıcının telini.
Hangisi bu? Ha?
Buradayım.
Evet. Dünyada herhalde ilk defa ben yapmış olacağım.
Ya bu çırpıyla derken blender'ın telini mi, şeyini mi yoksa?
Şimdi
Çırpıcı bu var, bir de o evde çırpıcı var.
oo, mis gibi. Var ya, hakkınızı helal edin yani, kokusu mis gibi.
Çırpıcı dediğin zaman blender'ın çırpıcısını mı yoksa normal çırpıcı var orada?
Şimdi bunu bardağım olmadığı için bunu meyve tatlı kaseme koyacağım.
Ne yapacaklar?
Görüyorsunuz.
Kek yapıyorlar, ağlayan pasta galiba.
Ha, o zaman bunu şey yapacaktır. Bununla güzel yumurta kabarıyor ya.
Telefonum da biraz kalitesiz, kusura bakmayın. Evet, renkli bardakta mısır. Görüyorsunuz. Ben bunu şimdi afiyetle yiyeceğim. Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Hakikaten renkli mısırdan uzun zamandır düşünüyordum. Bardakta mısır olur mu? Benim fikrimdi. Gerçekten de oluyormuş. Evet. Tereyağını da kavurdum. Dün akşam bunu haşladım. Ben de sonucunu merak ediyordum. Şimdi kısmetse afiyetle yiyeceğim. Hakkınızı helal edin. Evet. Kavrulmuş bardakta mısır. Bu benim projem.